Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Missing oyununu oynuyoruz. Arkadaşım 2 gündür, 2 haftadır yokmuş. Bu yüzden de biz ucube olduğumuz için arayacakmışız. Kapı zili çalıyoruz. Evet, şimdi. Aç lan kapıyı. Açtı. Aramasak mıyım ya? Neyse. Hop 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 kaşka, evde kimse var mı? Lan lan. Bak aga, çok sinirliyim. Biri varsa cevabını veririz. Kardeşim, ben Halil İşko'yum, adam olun. Bir dakika, bir şey oldu. Oyun benim senin, ha tamam. Evet, Bodrum'a iniyoruz. Allah kahretsin, bir şeyler oldu. Aldırış etme. Merhaba. Ha tamam. Bir Allah. Sirk diye bir oyuna attı şimdi beni, ne oluyor? Oyun bitti, bir tane daha oyuna geçtim. Abo. Neredeyim ben? Bu iki kişi kim ya, neyse. Sirke gidiyoruz. Korkum yok bu arada, hiçbir şey. Hangisi sarı, kırmızı, mavi. Abi ne oluyor?
Şampiyon Galatasaray.
Allah'ım. Aa, tamam. Ben sirke mi geldim? Çiv çiv, ne oluyor? Ya ucube bir Sizlerden nefret ediyorum zaten.
Ne oluyor lan?
Sal bir ya. Çiv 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 çiv. Şaklaban seni. Sal sal. Çiv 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 çiv. Müzik ediyorsun ha. İzleyenim de yok zaten. Ben sana çivleyeceğim şimdi.
Kimi çivladı gördün mü? Aldın mı?
Master.
Çiv. <sighs> Demek çiv ha? Hı? Ne oluyor lan? Aa, Don Pollo'nun video çektiği mekana geldik. Allah. Ben bunda jumpscare yerim ha. Çünkü bu oyunun yapımcısı çok ucubeye benziyor. Bir önceki oyunda çabuk bitti ama. Ne oluyor? Yine mi çiğ diyeceksin abi? Abo. Gitti. Şaklaban palyaço seni. Allah. Şimdi yedik işte kaka. Mis mis mis. Öldük. Şakomeyin geldi. Ne oluyor? What the? Kardeş?
Ha?
Allah'ım. What the? Bu kim ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Bekle sen bekle. Ben oraya gelirsem çok kötü olacak. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya. Düştüğümüz hallere bak ya. Bir tane ucube palyaçonun eğlence kaynağı olduk ya. Biz buraya nereden atlamış bir şey istiyorum lütfen. Kimse bak. Ha bu kanlıymış zaten, yok ben sevmem.
Sen cinayet mi işledin?
Aynen Yusuf seni öl. What the...
Ben zaten
Vallahi bak şuradan biri gelirse Hüseyin Bolt gibi koşarım ha diğer. Bir şey de göremiyorum zaten. Allah'ım mesalli. Ya bak Şakomeyin sal beni ya.
Senin gelmişin geçmişin. Ucubeli şaklaban. Işık neredeyse oraya git. Ben hiç eğlenmiyorum ha, bu palyaço hiç tutmadı beni. Popo popoşka kakaşka. Uyan, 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 uyanma. Sen mi vuracaksın abi? Aa! Öldür, öldür de kurtulayım, öldür. Geri zekalı seni. Şako beni. Senin gelmişine geçmişine. Şakoyu görüyor musun? Terbiyesiz ya. Gel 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 gel. Gel. Gel gel öldür gel gel. Böyle kurtulacaksın değil mi? Allah'ın cezası. Ha, öldü. Yaşasın, çok mutlu son. Ne oluyor lan? Abi?